Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün gerçekten akıllara durgunluk verecek bir olayla karşınızdayım. Türkiye'de yaşayan Ali'nin başına Almanya'da neler geldi, bu kadar da olmaz ki dedirtecek bir olay. Ali öyle bir girdabın içerisine girdi ki bu işin içerisinden şu anda çıkamıyor. Peki ne oldu? Ali'nin başına ne işler geldi Almanya'da? Bunları anlatacağım. Bu videonun sonunda sizin söyleyecekleriniz de çok çok önemli. Çünkü Ali bir girdapta çıkış arıyor. Olayı hemen size anlatıyorum. Ali 38 yaşında. Makine mühendisi. Evli ve iki çocuk babası. Bundan yaklaşık 6 ay önce Ali'yi çalışmış olduğu şirket Alman malı kullanmış oldukları bir makinenin eğitimi için Almanya'ya gönderiyor. 3 arkadaşıyla birlikte 2 aylık bir eğitim süreci. Ali Almanya'da bulundukları bu eğitim sürecinde hemen hemen her gün aynı restorana gidip akşamları yemek yiyorlar. Burada Lina adında Alman bir genç kadınla tanışıyor. Lina 33 yaşında, bankacı, yalnız yaşayan bir kadın. Ali Lina ile tanışıyor, sohbet ediyor. Sohbetleri ileri bir noktaya geliyor. Ve ardından Lina ile arkadaş oluyorlar. Cep telefonu numaralarını birbirlerine veriyorlar. Nihayetinde Ali ile Lina akşam yemeklerine birlikte gidiyorlar. İş çıkışı sohbet ediyorlar. Olay öyle bir noktaya geliyor ki bir aşk başlangıcı oluyor. Ali evli olmasına, iki tane de kız çocuğu olmasına rağmen hiç bunlar yokmuş gibi adeta kelebekler gibi Almanya'nın sokaklarında Lina ile dolaşıyor, geziyor.
İleri bir boyuta gidiyor. Ali bazı akşamları şirketlerinin kendilerine ayarlamış olduğu otelde kalmak yerine Lina'nın evinde kalıyor. Bu süreçte Alman Lina Ali'ye Türkiye'deki hayatını soruyor. Evli misin? Evlendin mi? Çocuğun var mı? Ali evli olmadığını söylüyor. Herhangi bir şekilde çocuğunun da bulunmadığını ifade ediyor. Yani Ali gerçek hayatını Lina'dan gizliyor. Lina da aldığı bu cevaptan sonra kalbini Ali'ye açıyor. Ali'ye inanıyor. Çok samimi oluyorlar. O kadar çok samimiler ki sanki Ali'nin Türkiye'de başka bir hayatı yokmuş gibi her şeyi resetleyip Ali yeni bir hayata başlamış gibi. Hatta Lina, Ali'nin bilgisayarı bozuluyor bir seferinde. Kendisine hediye olarak bir laptop, dizüstü bilgisayar almayı teklif ediyor. Bu kadar ileri gidiyor. Neden diyorum? Yeni başlamış olan bir ilişkide bir kişi birine dizüstü bilgisayar almaz. Ali bunu kabul etmiyor. Geçici olarak Lina'nın bilgisayarın laptopunu alıyor. Bunu kullanmaya devam ediyor. Ta ki Türkiye'ye dönene kadar. Bu da Lina'nın kalbini kendisine ne kadar açtığını gösteriyor diye düşünüyorum. Değerli izleyicilerimiz, Ali'nin Türkiye'ye dönme vakti geldi. Ali Türkiye'ye döndü. Döndükten sonra da eşinden gizli bir şekilde yine telefon görüşmeleri yaparak Lina ile olan iletişimini sürdürdü. Lina Türkiye'ye gelmek istediğini, Antalya'da tatil yapmak istediğini, pek çok Almanın Antalya'ya, Alanya'ya özellikle gittiğini ve buraları da çok merak ettiğini söyledi. Ali de kendisine birlikte tatil yapabileceklerini, zamanını bir şekilde ayarladıktan sonra bunu gerçekleştirebileceklerini söyledi. Bu tarz konuşmalar devam ettikten sonra yaklaşık bir ay sonra değerli izleyicilerimiz, Lina Ali araç kullanırken yoldayken telefon açıyor. WhatsApp üzerinden Ali telefona bakıyor. Nasılsın, iyi misin vesaire derken seni görüntülü aramak istiyorum. Sana bir sürprizim var diyor. Tabi ara diyor. Ali aracı müsait bir yere çekiyor ve görüntülü bir şekilde Lina ile konuşmaya başlıyor. Ali, Lina'nın Türkiye'ye gelmek için plan yaptığını, sürprizinin bu olduğunu düşünüyor ama gerçek bu değil. Başka bir şey söyleyecek. Lina'nın elinde bir ultrason kağıdı.
Evet. Lina hamile olduğunu söylüyor ve çok mutlu olduğunu söylüyor. Ali şoke olmuş vaziyette, adeta dili tutuluyor. Evli, iki çocuk babası bir adama Almanya'da tanışmış olduğu kadın çocuğumuz oluyor diyor. Ali tabii ki bu durum karşısında ne yapacağını bilemiyor. Ali kara kara düşünüyor, evine doğru gidiyor, evine giriyor, karısının yüzüne bile bakamıyor. Karısı soruyor, karısının ismi Nalan. Nalan soruyor, neyin var? Ali bir şey yok diyor. Ama tabii ki yaklaşık 10 yıldır evli olan karı koca birbirinin yüz ifadesinden bir şeyinin olup olmadığını anlayabilir diye düşünüyorum. Ali cevap vermiyor. Ertesi gün işe gidiyor, Lina'yı arıyor. Sen ciddi misin diyor. Yoksa bana bir şaka mı yaptın diyor. Hayır diyor, ciddiyim. Artık Ali durumun ciddiyetini anlıyor. Bununla birlikte Ali Lina'dan kaçışa başlıyor. Telefonlarına bakmıyor. Bir haftanın ardından Ali Lina'yı engelliyor. Lina arıyor, ulaşamıyor. Hiçbir şekilde irtibatları kalmıyor. Ali kontağı kopartıyor. Tabii aklı bir taraftan da Lina'da. Ne olacak? Hamile bir kadını Almanya'da bıraktın, Türkiye'ye döndün. Acaba Lina çocuğu aldıracak mı yoksa doğumu yapacak mı? Kıymetli izleyicilerimiz, 4 ay geçiyor bu olayın üzerinden. Ali'nin eşi Nalan çocuklarını okula, Ali'yi de işe uğurladıktan sonra evinde temizlik işleri yaparken cep telefonuna +49 yani Almanya kodlu bir numaradan WhatsApp üzerinden bir mesaj geliyor. Bu mesajda ne yazıyor? Bakın.
Merhaba, benim adım Lina. Almanya'da yaşıyorum. Eşiniz Ali ile ilgili bir durumu sizinle konuşmak istiyorum. Nalan önce buna bir anlam veremiyor. Tabii içine de bir kurt düşüyor. Düşünsenize, eşinizle ilgili bir mesaj geliyor. Daha sonra Nalan da buna cevap veriyor. Siz kimsiniz diye yazıyor. Yine ardından Lina'dan bir mesaj. Ben Türkçe bilmiyorum. Translate yani çeviri programı kullanarak bu mesajı yazıyorum. Nalan da şunu yazıyor. Konu nedir? Lina, bir Türk arkadaşımla birlikte sizi arayacağım diye mesaj yazıyor arkadaşlar. Türkçe bilen bir Türk arkadaşıyla Nalan'ı arayacağını söylüyor. Nalan da tamam diye cevap yazıyor. Nalan'ın tabii ki bütün psikolojisi bir anda bozuluyor. Acaba bunlar kim? Eşiyle ilgili neyi paylaşacak? Bir saat sonra Nalan'ın telefonu çaldı. Arayan Türkçe konuşan bir kadındı ve Nalan'a şunları söyledi. Ben Almanya'da yaşayan Lina'nın arkadaşıyım. Ben de bir Türk'üm. Önemli bir konu olduğu için ve kendisi de Türkçe bilmediği için benim aramamı istedi. Lina, eşinizin Almanya'ya geldiği sırada kendisiyle tanıştığını ve eşinizin kendisine bekar olduğunu söylediğini, daha sonra da onunla aşk yaşadıklarını söyledi. Nalan bu anlatılanların şaka olduğunu düşündü. İnanamadı ve devamında telefondaki kişi şunu söyledi. Lina'nın 5 aylık eşinizden hamile olduğunu da söylememi istiyor dedi. Nalan yine inanmadı ve yeter artık deyip böyle bir şaka, böyle bir kandırılma olmaz diye telefonu suratlarına kapattı. Bu görüşmeden sadece 10 dakika sonra WhatsApp'tan Nalan'ın telefonuna bir mesaj geldi. Nalan istemeyerek de olsa bu mesajı açtı. Bir fotoğraf gelmişti. Fotoğrafta kocası olan Ali ve Lina'nın samimi bir pozu vardı.
Artık konunun şaka olmadığı, birinin kendisine bir şeyleri anlatmak için ulaştığını, yani Lina'nın ulaşmak istediğini anladı. Yaklaşık 10 yıllık kocası Almanya'da kendisini aldatmıştı. Ve üstüne üstelik bu kadın hamile olduğunu söylüyordu. Bu fotoğrafı gören Nalan Lina'ya mesaj attı. Siz gerçekten hamile misiniz diye. Bir süre bekledi, cevap alamadı. Daha sonra Lina Nalan'a bir fotoğraf attı. Hamile olduğunu gösteren bir fotoğraf. Artık her şey ortaya çıkmıştı. Ali Almanya'da karısını aldatmıştı ve bu kadın, aldattığı kadın da hamileydi. Çok sürmeden Ali iş çıkışı evine geldi. Nalan'ın kendisine söylediği tek bir şey vardı. Defol git bu evden. Ali anlayamadı durumu. Ne diyorsun dedi. Nalan kendisine gelen fotoğrafı gösterdi. Ardından da Lina'nın hamile olduğu fotoğrafı gösterdi. Ali beyninden vurulmuşa döndü. Ali çıktı gitti. Tabii olay bununla bitmiyor. Sonra ne oldu? Nalan boşanma davası açtı. Yaklaşık 1,5 aydır Ali çocuklarını göremiyor. Bitti mi? Hayır. Ali'nin eşi Nalan durumu Ali'nin patronuna anlattı. Almanya'ya gönderdiniz. Orada bir Alman kadınla birlikte oldu. Şu anda Ali birlikte olduğu kadından çocuk bekliyor, baba olacak dedi. Ali'nin patronu Ali'yi işten attı.
Şimdi tam bu noktadan sonra Ali bize ulaştı. Ben Lina'yla görüşmek istiyorum ama beni engelledi. Ben kendisine hiçbir şekilde ulaşamıyorum dedi. Kıymetli izleyicilerimiz, benim size birkaç sorum olacak. Bu sorulara cevap vermenizi ve videonun altındaki yorum bölümüne yazmanızı rica ediyorum. Birinci soru. Sizce Ali Lina'ya neden ben bekarım dedi? İkinci sorum. Ali'nin karısı Nalan Ali'ye bu hatayı neden yaptığını sormayarak, söz hakkı vermeyerek yanlış mı yaptı? Üçüncü sorum. Ali'ye bir komplo kurulmuş olabilir mi? Alman Lina, Ali'nin karısı Nalan'ın cep telefonu numarasını nasıl buldu? Bir diğer soru, beşinci soru. Alman Lina doğum yaptıktan sonra çocuğu Ali'ye gösterir mi? Lina Ali'yi affeder mi? Bir diğer soru. Ali her iki kadın tarafından da affedilirse Ali ne yapar? Ali hangisini tercih eder? Ali bu girdabın içerisinden çıkmak için ne yapmalı? Asıl önemli soruya ise şimdi geliyorum. Sen olsaydın ne yapardın? Bu sorular içerisinde cevap verebileceğiniz varsa yorum bölümüne yazmanızı rica ediyorum. Çünkü yorumlarınızı, cevaplarınızı Ali de ben de okuyacağız. Bu girdabın içerisinden Ali çıkış yolu arıyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.